Ne, saçım mı boyalı? Ha ha ha. İlk görünmez oldum. Neyse, görmüyor beni. Her şeyden sonra <gasps> sen de kimsin? Ben Periliçe'nin bir düşmanı mı dostum ne desem, eski düş eski dostu yeni düşmanı gibi bir şey. Neden? Çünkü Periliçe'nin bir tanıdığı olduğu için sana böyle yaptım. Periliçe'nin akrabaları, ben Periliçe'yi sevmem, seveni de sevmem. Hmm. Niye peki? Çünkü küçükken e, yılın Periliçesi ben seçilmek istemiştim. Ama Periliçe seçildi yani. Adının ne olduğunu bilmiyoruz. Neyse. İşte. E, adını gerçekten ben de bilmiyorum. Periliçe mi ne? He, Periliçe. Evet yani. Neyse, devam edelim. Ee, o yüzden saçını ben de pembeye boyadım. Hay, oy. Öf, gıcık oluyorum sana da. Öf, annem de gelmiyor bu aralar, hastam oldu ne? Bugün Tuğçe gelecekti. Cem'in olmadığını söyleyeyim. Neyse ben ona. Hadi sen git. Şş, aa, ne yapıyorsun sen? Bu yaptığına pişman olacaksın. Hadi olmayacağım. Seni bir kediye çevirecektim. Dua et. Seni evine gönderdim. Tık tık tık. Tuğçe'cim merhaba, Cem yok mu? Sinemaya gittiler kardeşleriyle. Ah Cem, ah yine beni beklememiş. Neyse Tuğçe'cim otur. Yok, ben de onlarla gideyim. Bay bay, çıktım. Ah. Betüş efendi, ben işe gidiyorum. Hadi bay bay. Tamam, bay bay. Çık. Ay ben ne yapacağım ya? Canım da çok sıkıldı. Babamı mı izlesem ne? Ee, yuh. Eda, Eda. Efendim anne. Ne oldu? Sen çağırınca herkesi dondurmak zorunda kaldım. Neden çağırdın? Bak sihirli küreden no, ay sihirli orada ayna var mı? Aman neyse. Var. Bir bak. Şşş, aa, televizyondan sinema perdesinden yaptı herhalde. <gasps> Senin saçların ne olmuş? Şey, Periliçe seçiminde eskiden Periliçe'nin bir arkadaşı varmış. O çok seçilmek istiyormuş. Periliçe seçildi diye. Pel, neymiş? Periliçe e, Periliçe'yi sev, Periliçe'yi sevmezmiş, seveni de sevmezmiş. Tamam anne. Ben oraya hemencecik gelirim. Tamam.
Aa, ama anne gelemem. Sinema daha hem yeni başladı. Uf tamam. Eğer eğer Betüş'ün saçına ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız öbür bölüme bekleyebilirsiniz. Bu arada bu videoyu ablamdan gizli çekiyorum yani. Ee, hep ablamdan gizli çekerim de Sihirli Annem videosunu ilk defa gizli çekiyorum. Çünkü ben öbüründe gizli çektim sanmayın. Ablam vardı yanımda ama o istemedi. Ben tek başıma çekmiştim. Bay bay. Öptüm.